Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye'nin Ege ve Akdeniz'deki deniz yetki alanlarına yönelik attığı adımlar ve Suriye ile geliştirdiği denizcilik işbirlikleri, Yunan basınında yeniden gündeme oturdu. Türkiye'nin Suriye ile kurduğu yakın ilişkiler ve Türk yatırımcıların Suriye limanları üzerinden Doğu Akdeniz'de aktif bir rol oynayacağı beklentisi, Yunanistan'da endişeleri artırıyor. Yunanistan'ın deniz koruma alanlarına yönelik sınırları zorlayan adımlarına karşılık Türkiye, İtalya ve Libya ile başlattığı işbirliği sonrasında Kuzey Ege'de Gökçeada açıkları ile Akdeniz'de Fethiye Kaş ve Finike açıklarında iki yeni deniz koruma alanı oluşturdu. O adım, Yunan hükümeti tarafından tepkiyle karşılanırken, Birleşmiş Milletler Hükümetler Arası Oşinografi Komisyonu'na kaydedilen haritaya işlendi. Türkiye'nin Suriye ile geliştirdiği yakın ilişkiler ve Türk yatırımcıların Suriye limanları üzerinden Doğu Akdeniz'de aktif bir rol oynayacağına dair beklentiler, Yunanistan'da endişelere neden oluyor. Kara ve Deniz Limanları Genel Müdürlüğü'nden Suriye heyetinin Türkiye'deki resmi ziyaretleri, personel eğitimi, denizcilik mevzuatlarının geliştirilmesi ve Suriye'nin uluslararası denizcilik faaliyetlerine katılımına yönelik ön mutabakat zaptı imzalanması, Yunan basını tarafından dikkatle takip ediliyor. Türkiye ile Suriye arasında liman altyapısı geliştirme, işletme ve yönetim sistemlerinin iyileştirilmesine yönelik yapılan görüşmeler, Suriye'nin Doğu Akdeniz'de aktif bir deniz koridoru haline gelebileceği yönünde değerlendiriliyor. Türkiye'nin deneyimlerinden faydalanarak Suriye limanlarının modernize edilmesi, bölgedeki deniz taşımacılığı ve ticaret hacmini artırabilecek bir potansiyel olarak görülüyor. Türkiye, Suriye ile denizdeki işbirliği kapsamında Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanlarına yönelik adil bir sınır belirlenmesi hedefini sürdürüyor. 2020 yılında Birleşmiş Milletler'e bildirilen kıta sahanlığı sınırları temel alınarak, bölgedeki ulusal hak ve menfaatlerin korunması için teknik ve diplomatik çalışmalar devam ediyor. Türkiye, bölge ülkeleriyle istikrara dayalı işbirliği ve diyalog kanallarını açık tutarak, deniz yetki sınırlarının adil bir şekilde belirlenmesini amaçlıyor.